Galatasaray'da Gabriel Sara şoku yaşandı. Galatasaray'ın yıldız orta sahası Gabriel Sara, sürpriz şekilde ayrılık kararı aldı ve transfer olmak istediğini yönetime iletti. Galatasaray'da Gabriel Sara'dan transfer kritiği geldi. Galatasaray'daki başarılı performansıyla adeta göz kamaştıran Gabriel Sara, an itibarıyla ise Süper Lig sürecini sonlandırmaya karar verdi. G A L A T A S A R A Y D A G A B R I E L S A R A D A N şaşırtan ayrılık isteği. Galatasaray'ın başarılarında başroldeki isimlerden olan Gabriel Sara, menajeriyle görüştü ve ayrılık ihtimalini gündemine aldı. Hali hazırda İngiltere'de birkaç kulüp tarafından istenen Gabriel Sara, sarı kırmızılı yönetimden sürpriz veda için izin istedi. Esasen ise Brezilyalı yıldızın, yüksek bir bonservisle birlikte Süper Lig sürecini sonlandırması bekleniyor. G A L A T A S A R A Y D A N G A B R I E L Sara'ya onay, orta saha bölgesi için İlkay Gündoğan gibi isimlerle görüşen Galatasaray, makul bir teklifle birlikte Gabriel Sara ayrılığının önünü açmak istiyor. G A B R I E L Sara ve Galatasaray performansı, Galatasaray formasıyla geçen sezon kırk beş maça çıkan Gabriel Sara, üç bin dört yüz yetmiş sekiz dakika süre almış ve iki gol ile on asistlik katkı sağlamıştı. Sıkça sorulan sorular, Galatasaray G A B R I E L Sara için ne kadar bonservis ödemişti? Aslan, yıldız futbolcu için on sekiz milyon euro yatırım gerçekleştirmişti.